Aşağıda grafiği verilen fonksiyonlardan hangisi simetrik aralıkta tanımlı çift fonksiyondur? Çift fonksiyonların grafiklerinin y eksenine göre simetrik olduğunu biliyoruz. Seçeneklere baktığımızda y eksenine göre simetrik olan fonksiyonun C seçeneğindeki fonksiyon olduğunu görüyoruz. Soldaki kolun y eksenine göre simetriğinin sağdaki kol olduğunu söyleyebiliriz. Veya sağdaki kolun y eksenine göre simetriğinin soldaki kol olduğunu söyleyebiliriz. Böylece bu fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik olduğundan çift fonksiyondur diyebiliriz. Fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetriktir. Buna göre f3 kaçtır? Çift fonksiyonların grafiklerinin y eksenine göre simetrik olduğunu biliyoruz. Bu fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik olduğundan çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Ve polinom tipindeki çift fonksiyonlarda x'in kuvvetleri de çift oluyordu. Burada x üzeri 3'te kuvvetteki sayının tek olduğunu görüyoruz. Bu polinom içerisinde olmamalı. Bunun için a artı 5'in 0 olması gerekir. Böylece 0 ile x küpü çarptığımızda 0 olur ki böylece bu ifade buradan gitmiş olur. O halde a artı 5'in 0 olması için de a'nın eksi 5 olması gerekir. Diğer kuvvetlere baktığımızda burada x üzeri 2'de 2'yi görüyoruz. Bu çift ve 3a ifadesinde de 3a'nın yanında x üzeri 0 olduğunu düşündüğümüzde kuvvet yine çift olur. Böylece fonksiyonun çift olmasını sağlamış olduk. O halde a yerine eksi 5 yazarak fonksiyonu ifade edersek burası eksi 5 artı 5'ten 0 oldu ki orayı 0'a eşitlemiştik zaten. A yerine eksi 5 yazdığımızda eksi 2 x kare. Burada da a yerine eksi 5 yazdığımızda eksi 15 olur. Bize f3 sorulduğuna göre x yerine 3 yazarsak eksi 2 çarpı 3'ün karesi eksi 15'ten 9 çarpı 2 18, eksi 18 eksi 15'ten f3'ün değeri eksi 33 olur. Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. Eşitliği sağlandığına göre f4 kaçtır? Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik olduğundan fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Ve çift fonksiyonlarda f çift fonksiyon ise fx'in f eksi x'e eşit olduğunu biliyoruz. O halde buradaki f eksi x'in yerine fx yazarsak Fx eşittir x kare eksi 2fx artı 5 olur. Eksi 2fx'i fx'in yanına gönderdiğimizde 3fx eşittir x kare artı 5. Buradan da fx eşittir x kare artı 5 bölü 3 olur. Bize f4 sorulduğuna göre x yerine 4 yazdığımızda 4'ün karesi artı 5 bölü 3'ten 16 artı 5 21, 21 bölü 3'ten f4'ün değeri 7 olur. Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. Fx biçiminde tanımlanıyor. Buna göre 2a eksi k toplamı kaçtır? Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik olduğuna göre fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Ve f fonksiyonu çift fonksiyon ise f eksi x'in fx'e eşit olduğunu biliyoruz. O halde f eksi x eşittir fx yazalım. X'in pozitif bir sayı olduğunu düşündüğümüzde isteyenler negatif olduğunu da düşünebilir. Her ikisi de bizi sonuca götürecektir. F eksi x ifadesine baktığımızda x pozitif bir sayı olduğuna göre önünde de eksi işareti olduğuna göre burası eksi olur. Böylece f fonksiyonunun önüne gelen eksi x sayısının negatif olduğunu anlıyoruz ki f fonksiyonu önüne gelen sayının negatif olması durumunda üstteki kuralı kullandığını görüyoruz. O halde f eksi x'i elde etmek için bu kuralda x gördüğümüz yerlere eksi x yazarsak eksi x'in karesi eksi 4 çarpı eksi x olur. Böylece f eksi x'i yazmış olduk. Şimdi fx ifadesine bakalım. F fonksiyonu önüne x sayısı geldi ve x sayısında pozitif olduğunu ifade etmiştik. O halde f fonksiyonunun önüne gelen sayı pozitif oldu ki f fonksiyonun önüne gelen sayının pozitif olması durumunda f fonksiyonunun bu kuralı kullandığını görüyoruz. O halde fx ax kare artı kx'e eşit olmuş oldu. Burada eksinin karesinin artı olduğunu düşündüğümüzde x kare, burası da artı 4x olur. Böylece eşitliğin sağlanması için x kareli terimlere baktığımızda burada x kareli terimin katsayısı a, burada x kareli terimin katsayısı da 1 olduğuna göre a'nın 1 olduğunu elde ederiz. X'li terimlere baktığımızda burada katsayının artı 4 olduğunu görüyoruz. Burada da katsayı artı k, buradan da k'nın 4 olduğunu anlıyoruz. Böylece bize sorulan 2a eksi k ifadesinin değeri 2 çarpı 1 eksi 4'ten eksi 2 olur.
Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi simetrik aralıkta tek fonksiyondur? Polinom tipindeki tek fonksiyonlarda x'in kuvvetlerinin de tek olması gerektiğini biliyoruz. A seçeneğine baktığımızda buradaki 4'ün yanında 4 çarpı x üzeri 0 olduğunu düşündüğümüzde burada 0 çift, buradaki x'in kuvvetindeki sayı ise 1 yani tek olduğuna göre bu fonksiyonun ne tek ne de çift olduğunu söyleyebiliriz. X'in hem tek hem de çift kuvvetini içermekte. Çift fonksiyon olması için x'in kuvvetleri çift, tek fonksiyon olması için de x'in kuvvetleri tek olmalı. B seçeneğine baktığımızda burada x'in kuvveti tek, burada ise x'in kuvveti çift olduğu için bu fonksiyonun da yine ne tek ne de çift olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine kuvvette hem tek hem de çift doğal sayılar görüyoruz. Dolayısıyla bu fonksiyonda ne tek ne de çifttir. Burada yine kuvvette tek ve burada da x üzeri 0 şeklinde düşündüğümüzde çift olduğu için bu fonksiyonda ne tek ne de çifttir. E seçeneğinde kuvvetteki sayıların tek olduğunu görüyoruz. Böylece bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Fonksiyonu tek fonksiyondur. Olduğuna göre f2 değeri kaçtır? Polinom tipindeki tek fonksiyonlarda x'in kuvvetlerinin tek olması gerektiğini biliyoruz. Burada x'in kuvvetinin tek olduğunu görüyoruz. Burada x'in kuvveti çift. O halde bu ifade fonksiyon içerisinde olmamalı. Bunun için m-1'i 0 yapmalıyız. Böylece 0 ile x karenin çarpımı 0 olacak. Böylece bu ifade fonksiyon içerisinden gidecektir. M-1 0 olduğuna göre m'in 1 olduğunu anlıyoruz. Burada x'in kuvvetinde 1 var. Yani tek. R'yi de r çarpı x üzeri 0 olarak düşündüğümüze göre burada da kuvvetteki sayı çift olduğuna göre r'nin de o halde 0 olması gerekiyor ki bu ifade de fonksiyon içerisinden gitsin. Böylece r'nin de 0 olduğunu elde etmiş olduk. O halde fonksiyonumuz şu şekilde oldu. Fx eşittir 2x üzeri 5. Burası belirttiğimiz gibi fonksiyon içerisinden gitmiş oldu. Burası m artı k çarpı x. M'yi bu arada 1 olarak elde etmiştik. Yerine yazabiliriz. 1 artı k çarpı x ve burada 0 olduğuna göre orayı da yazmıyorum. F1 8 olarak verildiğine göre x yerine 1 yazarsak Burası 2 artı burası da 1 artı k olur. O halde f1 8 olduğuna göre 8 eşittir 3 artı k'dan k'yı da 5 olarak elde ederiz. Böylece k yerine de 5'i yazdığımızda fx fonksiyonunu tam olarak elde etmiş oluyoruz. 2x üzeri 5 artı k yerine 5 yazdığımızda 6x olur. Bize f2 değeri sorulduğuna göre x yerine 2 yazarsak 2 üzeri 5 32, 32 çarpı 2 64 artı 2 çarpı 6 12'den 64 artı 12, böylece f2'nin değeri 76 olur. Fonksiyonu orijine göre simetrik noktalardan oluşmaktadır. Olduğuna göre f3 değeri kaçtır? Fonksiyonu orijine göre simetrik olduğundan tek fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Ve polinom tipindeki tek fonksiyonlarda x'in kuvvetleri de tek oluyordu. Fx fonksiyonuna baktığımızda burada x'in kuvveti 3 yani tek. Burada x'in kuvveti 2 çift olduğunu görüyoruz. Bunun fonksiyon içerisinde olmaması gerekiyor. Bunun için b'nin 0 olması gerekir. Böylece 0 ile x kareyi çarptığımızda 0 olur. Ve burada x'in kuvveti 1 yani tek. D'nin yanında x üzeri 0 olduğunu düşündüğümüzde bu çift olduğuna göre o halde bu terimin de fonksiyon içerisinde olmaması gerekiyor. Bunun için d'nin 0 olması gerektiğini anlıyoruz. Böylece b ve d'nin 0 olduğunu söylemiş olduk. B eşittir 0 ve d eşittir 0'dır. Böylece fonksiyon neye eşit olmuş oldu? Ax küp artı cx. F1 5 verildiğine göre x yerine 1 yazdığımızda a artı c olur. 5 olarak verildiğine göre eşittir 5 diyelim. Ve f2'de 16 olarak verildiğine göre x yerine 2 yazarsak 2 üzeri 3 8, 8a artı 2c eşittir 16 olur. Bu iki denklemden a ve c'yi elde edebiliriz. Üstteki denklemi eksi 2 ile çarparak c'leri yok edelim. Böylece denklemleri taraf tarafa topladığımızda eksi 2c ile artı 2c belirttiğimiz gibi sadeleşir. Burası eksi 2a olur. 8a ile topladığımızda 6a olur. 6a eşittir 5 ile eksi 2'yi çarptığımızda eksi 10, 16 ile topladığımızda 6 olur. Buradan a'yı 1 olarak elde ederiz. Birinci ve ikinci denklemde bir tanesini a yerine 1 yazarak c'yi de elde edelim. A yerine burada 1 yazdığımızda 1 artı c eşittir 5'ten c'nin de 4 olduğunu anlıyoruz.
Böylece fonksiyonu elde etmiş olduk. Fx eşittir a'yı 1, c'yi de 4 olarak bulduğumuza göre yerine yazdığımızda x küp artı 4x olur. Bize f3 sorulduğuna göre x yerine 3 yazarsak 3 üzeri 3 artı 4 çarpı 3'ten 27 artı 12, buradan da f3'ün değeri 39 olur. Fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Eşitliği sağlandığına göre f4 kaçtır? Fx fonksiyonunun grafiğinin orijine göre simetrik olmasından fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Ve f tek fonksiyon ise f eksi x'in eksi fx eşit olduğunu biliyoruz. Buradaki yazımı düzeltirsek f eksi x olarak yazılmak istenmiş. Yanlışlıkla bu şekilde yazılmış. O halde buradaki f eksi x'in yerine eksi fx yazarsak böylece x küp artı fx 4x eksi 3 fx olur. Eksi 3 fx'i fx'in yanına gönderdiğimizde 4fx, x küpü de diğer tarafa gönderdiğimizde 4x eksi x küp olur. Buradan da fx fonksiyonunun kuralını 4x eksi x küp bölü 4 olarak elde ederiz. Bize f4 sorulduğuna göre x yerine 4 yazarsak 4 çarpı 4 16 eksi 4 üzeri 3 64 bölü 4'ten eksi 48 bölü 4'ten f4'ün değerini eksi 12 olarak elde ederiz.